<clears throat> Böyle mi devam etsem acaba? Böyle daha bilgili mi gözüküyorum bilmiyorum ama böyle mi devam etsek? Okey. Hepiniz <laughs> Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisiniz. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ee, evinizin moda yorumcusu geldi ve e, birlikte Oscar yorumlayacağız. Oscar kırmızı kırmızı halı looklarını <laughs> yorumlayacağız Oscar'ın. Yani doksan beşincisi gerçekleşti biliyorsunuz ve ben böyle outfit yorumlamayı çok seviyorum. Bir sürü öyle e, şeyim var. Oradan izleyebilirsiniz istediğinizi. doksan beşincisi gerçekleştirdi Oscar'ların. Hazırsanız kırmızı halıda birkaç look var. Sevdiğim lookları, kötü bulduğum lookların hepsini şey yapacağız. Biraz dedikodu yapacağız hep birlikte. Aa, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi niye böyle, <laughs> niye böyle bir şey yaptım? Şimdi aa, ilk, ilk look Cara Delevingne'le başlıyoruz arkadaşlar. Ben bu kadına aşığım. Gerçekten hani baştan beri aa, Taylor Swift'le arkadaşlığından beri tanıyorum Cara Delevingne'i. Ve ben bu kadına aşığım. Bu kadının o havası, o aurası derler ya, o aurası, çekiciliği beni sinir ediyor ve beni kendine çekiyor bu kadının ve çok güzel gözüküyor kırmızı halıda. O makyajı, o takıları, o elbisesi. Elbisesi çok klasik. Hani tüm kırmızı halılarda görebilirsiniz elbisesini ama o taşıyışı falan inanılmaz güzel. Bayılıyorum bu kadına. Aa, gecedeki en sevdiğim looklardan bir tanesi buydu. Ama çok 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 güzel Cara Delevingne ve sunuculuk yaptı biliyorsunuz. Birkaç ödül takdim etti Cara Delevingne. Çok güzeldi. Geçiyoruz. Shawn Mendes. Shawn, bu sanırım Kırmızı Halı'dan sonra After Party, Vanity Fair'in düzenlediği After Party'de aa, yine şey kamera karşılarına geçtiler. Ben Shawn Mendes'in bir şeyler yapma, yapma isteğini seviyorum. Böyle tüm Kırmızı Halı'da böyle aa, bir şeyler yapma isteği var. Böyle herkes gibi takım giymiyor. Sanırım içindeki biraz transparan ve üstüne şey atmış ve sanırım böyle çapraz kesim bir şey var. Aa, ben Shawn Mendes yapmak is-, istediğini çok seviyorum ama ben bu adamı sevemiyorum. Gerçekten ben bu adamı sevemiyorum. Yani böyle bir adam bilmiyorum. Sevemiyorum bu <laughs> adamı. Ve bir şeylik var. Ya da herkes çok sevdiği için galiba ben bu adamı çok sevemiyorum ama şarkılarını beğeniyorum tabii ki de. Evet, tarzını falan beğeniyorum Shawn Mendes'in. Ama neyse, geçiyoruz.
<laughs> Benim adamım geldi. Ben Pedro Pascal'a hayranım. Salma Hayek de yapışmış adama, bırakmıyor. Tüm akşam bırakmadı adamı. Pedro Pascal çok <laughs> çok tatlı bir adam gerçekten. Çok seviyorum. The Last of Us'ı izliyorum zaten. Oradaki şeyini falan çok beğeniyorum. Pedro Pascal klasik takım çekmiş üstüne. Bir boğazlı iç altına kazak da değil. Boğazlı bir gömlek sanırım giymiş. Ama adamın böyle tatlı bir çekiciliği var. Onu hala şey yapamıyorum. Paçalarının böyle altta toplanması en sinir olduğum şey takımda falan. Aa, o yüzden onu bir tek sevmedim. Gelmişken Salma Hayek'i de yorumlayayım. Salma Hayek Pedro Pascal'a yapışmasaydı sevebilirdim. <laughs> Ama üstündekini zaten çok sevmedim. Pullu şeyleri pek sevmiyorum. Sevemiyorum daha doğrusu. Ama tatlı. Tatlıydı Pedro Pascal. on üzerinden on. Aşkım. Görüşürüz. Rihanna. Rihanna yine hiçbir şey sallamadan böyle şeye girdi, e, ödül törenine girdiği <laughs> zamanı gördüm. Hiçbir şey sallamıyor böyle. Altında şey kapri falan giymiş gelmiş. Aa, ben her zaman Rihanna'nın tarzını çok beğeniyorum. Ve altındaki o etek, şuralardaki o yırtmaçlar falan çok güzel gözüküyor. Kadın bir hamilelikten kurtulamadı. Bir hamile <laughs> oldu. Sonra tekrar hamile kaldı kadın. Bir hamilelikten kurtulmuyor. Böyle seri üretime geçti kadın artık. <laughs> Seri üretime geçti. Ee, ama üstündeki o deri şeyleri çok sevdim. Tabii ki de hamile olduğumu belli etmek için karnını açık bırakacaktı. Aa, güzel Rihanna her zamanki gibi çok güzel. Sadece saçından emin olamadım. Saçı daha mı farklı olabilirdi? Bence olabilirdi. Bilmiyorum. Saçı daha farklı olabilirdi o yüzden. Sadece saçından kırıyorum. on üzerinden yedi veriyorum ya Rihanna'ya. Bilmiyorum. Sevdim ama. Sevdim. Ortalama. Benim Oscar'da sanırım Oscar törenleriydi. En sevdiğim look'lardan bir tanesi de şeydi. Aa, Timothée Chalamet'in yaptığı o look. İnanılmaz. Ben bayılmıştım bu look'a. Ama Timothée Chalamet bu sene katılmadı galiba. Katıldı mı ben görmedim. Bilmiyorum. Timothée Chalamet'in bu look'unu bayılmıştım. O şeyleri, aa, yüzükleri, o içinin açık olması ve oradan kolyenin sarkması falan mükemmel. Tam benim tarzım. Ben de Oscar'a katılsam kesin böyle katılırdım. <laughs> Çok güzel. Ben bayılıyorum. Ve bence erkeklerde en güzel tarzı böyle farklı bir şeyler yapmaya çalışan kişi buydu. Adını baktım. <laughs> Size video çekmeden önce yine unuttum. Bir e, Hintli bir aktör ve sanırım e, en iyi şey ödülünü aldılar.
I don't know. <laughs> Şu an unuttum. Geçiyoruz. Ee, Camila Mendes. Camila Mendes'i ben sevdim ya. Camila Mendes'in o çapraz geçişleri, üstündeki o bir tane kolunun kapalı, bir tane kolunun açık olması falan. Ben sevdim ya. Sanki böyle iki tarafa ayrılmışsın, bir tarafı kapalı, bir tarafı açık. Ben böyle verdiği vibe'ı falan çok sevdim Camila Mendes'in. O yüzden bu look'unu koymak istedim. Ben on üzerinden sekiz veriyorum Camila Mendes'e. Güzel. Geçtik. Hailee Steinfeld. Öyle mi okunuyor? Steinfeld. Steinfeld. Aa, ben bu kadını her zaman çok beğeniyorum. Her zaman o vibe'ı, her zaman o verdiği şey çok hoşuma gidiyordu. Ben ve ben şuna çok seviyorum şunu. Böyle altına elbise, elbisenin geçişi falan da çok güzel buradan. Ve üstüne bir böyle bir kaban, kabanımsı bir şey atıyorlar ya. İnanılmaz güzel duruyorlar. Bayılıyorum. Bence herkes böyle giyinsin <laughs> şeylerde. Çok güzel. Ben on üzerinden onu çok beğendim. Hailee Steinfeld. Ama gecedeki en beğendiğim kişi değil de size açıklayacağım kim olduğunu. Gelecek birazdan. Ve işte sanırım böyle hissettim onu. Gecedeki en güzel kadını hissettim. Hunter Schafer. İnanılmaz. Kadın benim sinirimi bozdu gerçekten. Benim sinirimi bozdu. Mükemmel bir fiziği var. Mükemmel, üstündeki o çok güzel duruyor. O vibe, o bakışları falan. Bu kadına aşığım ben. Çok güzel. O eteği, o eteğinin aa, düşük belliği falan inanılmaz. İnanılmaz. Çok güzel. Çok beğendim. yüz, on üzerinden yüz, bin. Çok beğendim. Ben böyle şeyleri falan çok seviyorum. <gasps> Lady Gaga falan vardı. Bir dakika. Bir dakika. Ah! Aşkım, Lady Gaga'nın fotoğrafını da buraya koyacağım. Lady Gaga çok güzeldi. Elbisesi falan çok güzeldi. Ve o kırmızı ruju, o makyajının şeyini hiç sevmemiştim ben ilk. Böyle dağınıklığını. Ama sonra dedim ki Lady Gaga yeni Joker filminde oynadı ve Harley Quinn olarak oynadı biliyorsunuz ki. Oraya bir atıf olarak gördüm onu. Çok güzeldi. Çok beğendim gerçekten. Lady Gaga da gecedeki en beğendiğim kişilerden bir tanesiydi. Çok güzeldi. Çok güzel gözüküyordu. Bayıldım. Çok güzeldi Oscar bu sene. Kırmızı halısını ben beğendim bayağı. Verilen ödüller, bir tane film adını hatırlayamadım şu an. En çok Oscar alan ödül rekorunu kır, yani film rekorunu kırdı. Ben izlemedim ama bu akşam veya bundan sonra izleyeceğim. Merak ettim açıkçası. Aa, güzeldi. Umarım eğlenmişsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Siz de yorumlarınızı aşağıya belirtebilirsiniz. Bana katıldığınız, bana katılmadığınız şeyleri aşağıya yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.